Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber orijinal yayınların T Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soru çözeceğiz. Bence videoyu durdurun ve soruyu çözmeye çalışın. Güzel bir bakış açısı size kazandırabilir. Ben de hemen soru çözümüme geçeyim. Soruda diyor ki x bölü üç, y bölü üç ve x artı y bölü üç farklı. Yani aslında birbirinden farklı asal sayılardır diyor. Tamam. Buna göre ifadelerin hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar her zaman veya kesinlikle doğrudur ifadelerinde ne yapıyorduk? Birazcık daha dikkat, birazcık daha özen gösteriyorduk. Haydi başlayalım. Şimdi x bölü üç dediği ifadeyi şuraya bir yazayım. X bölü üç. Şöyle çekeyim. Y bölü üç olsun şurası da. Şunu da şöyle çekeyim. Sonrasında x artı y bölü üç. Ne yaptı? Bu x ifadeyi topladı. Buraya yazdı. Şimdi buraların asal olabilmesi için ve sonuçta bu ifadenin toplanıp bulunabildiği için buranın da asal olabilmesi için ya x bölü üç ifadesinin ya da y bölü üç ifadesinin iki olması gerekiyor. Çift olan tek asalımız. Neden? Ben varsayıyorum ki burası beş olsa, burası yedi olsa ne oldu arkadaşlar? İki tek sayının toplamı çift bir sayı verdi mi? Çift bir sayı ikiden başka asal olamayacağına göre dediğim gibi ya x bölü üçü ya y bölü üçten bir tanesini iki seçmek zorundayım. Varsayıyorum ki burayı iki seçeyim, burayı üç seçeyim, burası da beş oldu. Gerçekten bu şart sağlandı mı arkadaşlar? Evet. Veya tam tersi de olabilir. üç, iki, beş sağladır. Ve yine muhakkak bir tanesi iki olacak. iki, beş, yedi sağlar veya beş, iki, yedi böyle gidecek. Böyle böyle şeyler yazılabilir. Şimdi şu ifadeye bakalım. Birinci öncüle baktığım zaman x çarpı y asal sayı değildir diyor. Her halükarda x veya y nasıl bulacağız arkadaşlar? Ben şunu kabul edecek olsam zaten aksi bir örnek göstermemiz yeterli. X bölü üç dediğim ifade iki ise x bölü üç eşittir iki ise x dediğim ifade kaç gelecek arkadaşlar? altı gelir. altı ile neyi çarparsak zaten asal sayı olmayacak çünkü bu bir çift sayıdır. O yüzden birinci öncüm kesinlikle doğrudur diyebilirim. Şimdi ikinci öncüle bakalım. X kare artı y kare bölü dokuz sayısı asal sayıdır diyor. Bakalım gerçekten de öyle mi? Şimdi arkadaşlar ben bunun karesini aldım. Birinci ifadenin ve ikinci ifadenin karesini alıp topladığım zaman x kare artı y kare bölü dokuz gelecektir değil mi? Tamam. Şimdi burada verilen sayıları karesini alıp toplayalım. Varsayıyorum ki bunun karesini aldım. dört, dokuz topladım on üç. Evet, bir asal sayı elde ettim. Aynısı zaten. Şuna bakalım dört, yirmi beş, yirmi dokuz yine bir asal sayı elde ettim. Her halükarda zaten benim iki bir tane olacak değil mi? Pekala şöyle düşünelim. Ben mesela x bölü üçü iki olarak kabul ettim. X kare bölü dokuz dediğim ifade de dört gelecektir. Bakalım bir tane daha asal seçelim ve bu seçtiğimiz asal Bu ifadenin asal olup olmadığını kanıtlasın dediğim zaman ben buradan y bölü üç ifadesini kaç seçebilirim arkadaşlar? Eğer on bir seçecek olursam her tarafın karesini aldığım zaman bu ifade kaç gelecektir arkadaşlar? yüz yirmi bir gelir mi? Evet. Burasını yüz yirmi bir ile topladığım zaman da yüz yirmi beş gelir. Burası asal mıdır arkadaşlar? Değildir. Asal olmadığı için ikinci öncülümü burada yanlış kabul ederim. Üçüncü öncüle baktığım zaman zaten bu öncül basit. En basitinden x'i üç, y iki aldığım zaman ne gelecek arkadaşlar? bir gelecek. bir de asal bir sayı değildir. O yüzden üçüncü öncülümü rahatlıkla yanlış olarak kabul edebilirim. Yani cevabımız yalnız A seçeneği. Bence güzel bir soruydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.